Emaye nereden aklına gelir?
Anlıyorum. Pas. Saat. Pas. Bilmiyorum. Kale.
Evet.
Masa. Paket. Paket.
Siz elinizi indirin, ben tutuyorum.
Bardak. Pas. Çikolata. Pas. Fabrika.
Bravo.
Kumbara. Kumpas. Kurabiye. Pas. Yüzük. Pas, pas. Sandalye.
Maraş sandığı ya. Devam devam.
Saat. Pas.
Müziğin ahengine kaptırdı kendini.
Simit. Sandalye. Pas, pas.
5, 4, 3, 2, 1 ve 0 süremiz doldu.
Plaj. Pilav.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sizi yerinize uğurlayalım. Az sonra hediyelerinizi vereceğiz zaten. Tamam, işaretleyelim kartında hemen olanları. Evet, bir diğer yarışmacımızı alalım. Nereye gitti? Buradalardı az evvel. Siz, evet. İsim alabilir miyim tekrar? Elif Hanım. Elif Hanım'ın adını yazıyoruz şimdi. Elif Hanım, yarışmayı izlediniz zaten. Gayet kolay. Sadece dudak okuması gerekiyor. Yani dudağınızı çok, eğer çok kitap okuyorsan bakalım şimdi göstereceksin kendini. Evet, birbirinden farklı kelimelerin olduğu kağıtlarınız var. Hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Evet. Size bunu veriyorum. Bilemediklerini işaretlerseniz tekrar aynı noktaya gelirsiniz. Bilemediğin zaman bir iki defa tekrarladı. Pas de, hemen bir sonraki kelimeye geç ki tekrardan aynı kelimeye dönebilirsiniz. Tak bakalım kulaklığını. Eller arkada. Ben size mikrofon tutuyorum. Müzik alalım. Süreyi 3, 2, 1 ve 0.
Kavun. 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 Hasta. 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 Kes. Pas.
Kağıt. Kağıt. Kağıtçı. Sakin. La. Pas. Plaka.
Evet, plaka.
Ağaç. Ağaç. Aç. Aç. Bas. Kablo.
Evet, kablo.
Kumbara. Uyma. Uydurma. <laughs>
Uydur. Uyma, uydurma. Evet, devam.
Zarf.
Evet, zarf.
Dosya. Bossa. Bossa. Hadi hadi. Top. <laughs> Çöp.
Çöp, evet.
Yorgan. Pasta. Plat. Masa. Masa.
Evet, 10 saniyemiz.
Vida.
Vida.
Matkap.
Matkap.
Çiçek.
2, 1 ve 0.
Çiçek. Çiçek.
Gayet başarılıydınız. Gayet başarılıydınız. Evet, bir çiftimiz daha kalmış olması lazım. Evet.